Dikey geçiş sınavı özelinde tercih döneminde sizlere yardımcı olmak amacıyla hazırlamış olduğum altıncı video ile karşınızdayım. Malumunuz olduğu üzere iki bin yirmi yılı dikey geçiş sınavı tercih dönemi başladı ve kontenjanların son hali yayınlandı. Bu videomuzda kontenjanların son halini inceleyeceğiz. En azından şu ana kadar benim analiz etmiş olduğum yirmi altı tane lisans programının kontenjanlarının son haline bakacağız ve aynı zamanda elimdeki verileri sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar, hazırlamış olduğum verileri istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Umarım size çok yararlı olur, çok yardımcı olur. Bunu herkesin kullanımına açık bir şekilde getiriyorum. Sadece istediğim bir nokta var. Açık kaynaklarda paylaşırken lütfen kaynak belirtiniz. Yine bu verilerle ilgili sizlere hatırlatmak istediğim bir nokta var. Sonuçta arkadaşlar bu verileri ben hazırladım. Ancak insanlık hali hata yapılmış olabilir. Ufak tefek hatalar olabilir. Gerçi defalarca kontrol ettim. Ama şunu bilin, sizin asıl kaynağınız, asıl başvurmanız gereken kaynak Ö S Y M'nin sitesinde bulunan tablolardır. Sadece size paylaştığım veriler işinizi oldukça kolaylaştıracaktır. Bunu bilmenizi isterim. Ayrıca arkadaşlar sizinle paylaşacağım bu verilerde tablo ikileri inceleme fırsatım olmadı. Çünkü onları da inceleyecek olsaydım bu video çok gecikecekti ve bu veriler elinize çok daha sonraları geçecekti. Bunun olmasını istemedim. Zaten tablo ikinin nasıl inceleneceği ile ilgili de e, video çekmiştim. E, yine arkadaşlar belirteyim. Özellikle çektiğim videoların başında yukarıdan aşağıya D G S harflerinin yazılmış olduğu videolar var arkadaşlar. Bu videoları dinlemenizin sizler açısından ben yararlı olacağını düşünüyorum. Sonuç itibariyle bizler yardımcı olmaya çalışıyoruz bize ulaşan insanlara. Ancak herkese yetişmemiz gerçekten mümkün değil. Bundan sonra bir video daha çekeceğim arkadaşlar. Daha önce hazırlamış olduğum bir tercih rehberi vardı. Onu güncelleyerek sizlerle paylaşacağım ve umarım başkasının rehberliğine de gerek kalmadan kendiniz tercihlerinizi sağlıklı bir şekilde yapabilecek hale geleceksiniz. Bu videoyu geciktirdiğim için de sizlerden gerçekten özür diliyorum. Ancak artık tarzıma alışmış olmanız gerekir. Kafadan herhangi bir şey atmıyorum. Sizleri yanlış yönlendirmemek için gerçekten detaylı araştırmalar yapıyorum. Ve bu verileri analiz etmeden sizlerin karşısına çıkmak istemedim. Şimdi elde ettiğim veriler ve bu verilere dayalı analizleri izlemek üzere sizleri bir kez daha bilgisayarımın ekranıyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler. Arkadaşlar kontenjanların son halini incelemeye geçmeden önce bu son kontenjanlara nereden ulaşacağınızı göstermek istiyorum. Çünkü bununla ilgili bana çok soru geliyor. Ö S Y M'nin sayfasına girdiğiniz zaman duyurular kısmında iki bin yirmi D G S tercihlerin alınması şeklinde bir başlık var. Orayı tıkladığınız zaman arkadaşlar bakın burada iki tane kısım var. iki bin yirmi D G S başvuru kılavuzu şeklinde var. Buraya tıklamayacaksınız. Burada bir önceki tablolar var arkadaşlar. Eski tarihli tablolar var. Sizler şuradaki iki bin yirmi D G S tercih bilgileri ve tablolar kısmını tıklayacaksınız. Buradaki tablolardan faydalanacaksınız arkadaşlar. Tablo bir, tablo birin açıklamaları, tablo iki.
Genel bilgiler, temel ilke ve kurallar ne varsa hepsini buradan faydalanacaksınız. Bunu ben söylemiş olayım, belirtmiş olayım. Arkadaşlar verilere ulaşmak istiyorsanız ben biraz önce belirtmeyi unuttum. Açıklamalar kısmına ben bırakıyorum. Oradan e, elimdeki tüm verileri alabilirsiniz. Özellikle bu yirmi altı tane lisans programını tercih edecekseniz arkadaşlar, bakın buradaki lisans programlarını, bununla ilgili bütün tablolar sizlerin hizmetine sunulmuş durumda. E, videoyu e, dinlemenizin ben yine de sizler için yardımcı olabileceğini, çok yararlı olabileceğini düşünüyorum. Tercih tamamen sizin. Oyalamak istemem arkadaşlar. Ben analizlerime başlayayım. Arkadaşlar şunlar e, lisans programlarının iki bin on dokuz yılındaki toplam kontenjanları. Yani burada devlet, vakıf, Kıbrıs işte falan hiçbir şekilde ayrılmamış durumda. on iki sıfır sekiz iki bin yirmi tarihli D G S kontenjanları ise arkadaşlar bunlardı. Şimdi burada arkadaşlar bakın şurada şu renkte gösterilenler arkadaşlar iki bin on dokuz yılına göre artış olan kontenjanları göstermektedir. Kırmızı olanlar ise azalış olanları göstermektedir. Şu ise arkadaşlar herhangi bir değişim yok. İlitamlarda var bu durum. dört bin beş yüz, dört bin beş yüz herhangi bir değişim yok. Dolayısıyla şunlarda bir avantaj var diyebiliriz. Arkadaşlar yedi yüz doksan üç olan kontenjan son yayınlanan kılavuzla bilgisayar mühendisliği için sekiz yüze çıkmış durumda. Dolayısıyla yedi tanelik bir artış var. Bilgisayar ve öğretim teknolojileri için arkadaşlar kırk iki olan kontenjan otuz dörde düşmüş durumda. Dolayısıyla sekiz tanelik bir azalma var. Biyoloji bölümü için arkadaşlar yüz elli üç olan kontenjan yüz elli beşe çıkmış durumda. iki artış var. Biyomedikal için yüz yirmi dört yüz on üçe düşmüş, on bir azalma. Çocuk gelişimi için iki bin altı yüz doksan üç iki bin altı yüz doksan üç aynı kalmış durumda arkadaşlar. Elektrik elektronik mühendisliği sekiz yüz on yediden yedi yüz yetmiş bire düştü. Zaten düşmüştü dokuz yüz kırk altıdan sekiz yüz on yediye, şimdi yedi yüz yetmiş bire düşmüş durumda. Dolayısıyla kırk altı tanelik daha bir daralma olmuş. Nereye göre arkadaşlar? Bir önceki kılavuza göre. Bakın bir önceki kılavuza göre kırk altı tanelik daha bir daralma olmuş. Endüstri mühendisliği için dört yüz altmış üç olan kontenjan dört yüz yetmişe çıkmış durumda. yedi tane artış var. Geomatik mühendisliği için on altı olan kontenjan on dörde düşmüş, iki azalma. Harita mühendisliği doksan altıdan seksen beşe on bir azalma. Hemşirelik bin iki yüz yetmiş yediden bin iki yüz seksen ikiye çıkmış, beş artış. Hukuk fakültesi için yedi yüz yirmi olan kontenjan yedi yüz on üçe düşmüş, yedi azalış var. İlahiyat fakültesi için sekiz yüz yetmiş beş olan kontenjan sekiz yüz doksana çıkmış, on beş artış var. İlitam için dediğim gibi arkadaşlar aynı, değişen bir şey yok. dört bin beş yüz, dört bin beş yüz. İnşaat mühendisliği sekiz yüz üçten yedi yüz yetmiş dörde düşmüş arkadaşlar, yirmi dokuz tane daha düşmüş durumda. Makine mühendisliği yedi yüz kırk altıdan yedi yüz otuz üçe düşmüş, on üç düşmüş. Mekatronik yüz seksen dokuzdan yüz yetmiş altıya on üç düşüş var. Metalurji malzeme mühendisliği yüz kırk ikiden yüz kırka düşmüş, iki azalış var. Mimarlık altı yüz otuz altı altı yüz otuz altı herhangi bir değişim yok. Ancak iki bin on dokuz yılına göre her iki kontenjanda da arkadaşlar yetmiş dokuz tanelik bir daralma olduğunu görüyorsunuz zaten. Odyoloji bölümü doksan iki doksan iki yine arkadaşlar bir değişiklik yok. dokuz daralma var bir önceki yıla göre. Okul öncesinde Yine ciddi bir düşüş var. Son kılavuza göre arkadaşlar bir önceki kılavuz arasındaki fark dört yüz yetmiş birden dört yüz otuz üçe düşmüş. Dolayısıyla otuz sekiz tanelik bir fark var arkadaşlar. Bir önceki kılavuzda elli dört olan iki bin on dokuz yılındaki arasındaki fark şimdi doksan ikiye çıkmış durumda. Özel eğitim öğretmenliği arkadaşlar yüz elli üç yüz elli üç değişen bir şey yok. Ancak bir önceki yıldan on iki tane fazlalık var. Sosyal hizmet arkadaşlar dört bin dört yüz elli sekizden dört bin dört yüz kırk altıya düşmüş. on iki tanelik bir azalma var. Uçak mühendisliği yirmi üç yirmi üç değişen bir durum yok. Uzay mühendisliği yedi yedi değişen bir durum yok. Veteriner fakültesi yedi yedi değişen bir durum yok. Yazılım mühendisliği arkadaşlar yüz üçten yüz yediye çıkmış durumda. Dolayısıyla dört tanelik bir artış söz konusu. Arkadaşlar burada da detayları var. Yani işte devlette ne kadar olmuş, ne kadar azalma var. Vakıfta ne kadar artış azalma var. İşte Kıbrıs falan filan. İşte devlet artı vakıf bursu yazarsanız durum nedir falan. Toplam fark nedir? Ee, bir öncekine göre fark nedir falan hepsi var. Bunlarla kafanızı ağrıtmak istemiyorum. Şurayı vurgulamak isterim arkadaşlar. Bakın sonuçta yirmi beş dokuz iki bin yirmi tarihinde yayınlanan kılavuzla on iki sekiz iki bin yirmi tarihi arasında yayınlanan kılavuz arasında arkadaşlar toplamda kontenjanlarda yüz elli iki tanelikte bir azalma olmuş durumda. Artış ve azalışlar kattığınız zaman durum bu. Bakın ben onların bir listesini çıkarttım. Burada gözüküyor arkadaşlar. üç yüz yirmi sekiz tane kontenjan varmış. Yani bunlar da ilk kılavuzda ben hepsini almadım tabi. Değişen durumlar aldım. üç yüz yirmi sekizden yüz yetmiş altıya düşmüş. Dolayısıyla yüz elli iki tane bir daralma var. Artık giden e, kontenjanları kafaya takmayalım. En azından e, gelen kontenjanlar ne varmış arkadaşlar? Bunları göstermek isterim. Bunlar da aslında fena bir liste değil. Örneğin arkadaşlar bilgisayar mühendisliği için e, geçen kılavuzda yazmadığı halde şu anda kontenjan belirtilmiş olan neresi varmış? Eskişehir Teknik sekiz tane, Gebze Teknik sekiz tane, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa sekiz tane varmış. Biyoloji bölümü için arkadaşlar iki artış var demiştik. O da Erzincan Binali Yıldırım'da iki tane artış var. Elektrik elektronik mühendisliği için çok ciddi daralmalar var ancak bunlar da arkadaşlar yeni gelen kontenjanlar. Eskişehir Tekniğe sekiz tane. Bakın bu belirttiklerim bir önceki kılavuzda olmadığı halde, yani on iki sıfır sekiz tarihindeki kılavuzda olmadığı halde yeni yayınlanan kılavuzda olan kontenjan arkadaşlar. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa sekiz tane. Karadeniz Teknik arkadaşlar hem Türkçe hem İngilizce kısmı var beşe iki. Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi İngilizce burslu kısmına bir tane arkadaşlar. Bir önceki kılavuzda yoktu bunlar. Endüstri Mühendisliği için bakınız arkadaşlar buraya. Eskişehir Teknik yedi tane. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa yedi tane. Yeditepe'nin arkadaşlar ücretli burslu yüzde elli indirimlisi iki iki altı şeklinde belirtiliyor. Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nde burslu kısmına arkadaşlar bir tane. Hemşirelik için arkadaşlar bakın şurada Lokman Hekim Üniversitesi bir önceki kılavuzda yoktu arkadaşlar. Burslu ve yüzde elli indirim olmak üzere bir üç kontenjan gelmiş durumda. Yine Toros Üniversitesi arkadaşlar ücretli ve burslu olmak üzere üçe bir şeklinde kontenjan gelmiş durumda. İlahiyat için arkadaşlar Şöyle göstereyim size. Bakın Kırklareli Üniversitesi'nin örgün ve ikinci öğretimi altıya dört. Yine Trabzon Üniversitesi'nin örgün ve ikinci öğretimi ona beş şeklinde bir önceki kılavuzda olmadığı halde yeni kılavuzda kontenjan verilmiş durumda. İnşaat mühendisliği için arkadaşlar şuraya bakabilirsiniz. Eskişehir Teknik yedi tane, İstanbul Cerrahpaşa sekiz tane, Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi İngilizce burslu da arkadaşlar bir tane kontenjan gelmiş durumda. Eskişehir Teknik Üniversitesi bakın makine mühendisliği için bir de şöyle bir inceleyelim. Eskişehir Teknik, dikkat edin, Eskişehir Teknik, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa arkadaşlar özellikle mühendislik dallarında bir önceki kılavuzda olmadığı halde şu anda alım yapıyor. Özellikle bunlar, bu bölümlerin haricinde bölümdeyseniz mutlaka oraları inceleyin derim. Dediğim gibi Eskişehir Teknik Üniversitesi arkadaşlar makine mühendisliği altı tane kontenjan açıyor. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa sekiz kontenjan makine mühendisliği için. Pamukkale Üniversitesi Teknoloji Fakültesi makine, makine mühendisliği arkadaşlar üç tane. Türk Hava Kurumu Üniversitesi e, ücretli ve burslu olmak üzere dörde bir. İngilizce bunlar arkadaşlar. Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi de yine İngilizce burslu olmak üzere bir tane kontenjan açmış durumda. Mekatronik mühendisliği için Türk-Alman Üniversitesi Almanca iki tane kontenjan açmış durumda. Metalurji malzeme mühendisliği için İstanbul Üniversitesi gene Cerrahpaşa yedi tane kontenjan açmış durumda. Arkadaşlar mimarlık için e, Kıbrıs Amerikan Üniversitesi burslu ve yüzde elli indirimli İngilizce bire iki şeklinde kontenjan açmış durumda. Yazılım mühendisliği için de Toros Üniversitesi arkadaşlar bir önceki kılavuzda belirtilmediği halde e, bire üç şeklinde burslu bir, yüzde elli indirimli üç olmak üzere kontenjan açmış durumda. Bunlar dediğim gibi arkadaşlar bir önceki kılavuzda yayınlanmadığı halde yeni kılavuzda yayınlanan kısımlar. Arkadaşlar zaten şunlar da önceki kılavuzda yayınlandığı halde yeni kılavuzda yayınlanmamış olan bölümler. Bakın birçok bölümde çok fazla çok ciddi kayıplar söz konusu. Şöyle yavaş yavaş ben geçireyim. Sizler en azından videoyu durdurup nerelerde kayıplarınızın olduğunu hızlıca görebilmiş olursunuz arkadaşlar. Özetle arkadaşlar bir kez daha belirteyim. Şuradaki veriler arkadaşlar bakın on iki sekiz iki bin yirmi tarihinde yayınlanan kılavuza göre iki bin on dokuz yılı arasındaki farkları göstermekteydi. Bakın ne kadar bir fark olduğunu göstermekteydi. Burası ise arkadaşlar yeni yayınlanan kılavuzla iki bin on dokuz yılı arasındaki farkı göstermektedir. Yani örneğin bilgisayar mühendisliği için iki, en son yayınlanan kılavuzda sekiz yüz kontenjan var. iki bin on dokuz yılında yedi yüz yetmiş kontenjan vardı. Dolayısıyla farkları otuzmuş gibi düşünün. Şurası ise arkadaşlar son yayınlanan kılavuz yirmi beş dokuz iki bin yirmi tarihinde yayınlanan kılavuzla ondan bir önce yayınlanan kılavuz on iki sekiz iki bin yirmi tarihinde yayınlanan kılavuz arasındaki farkları göstermektedir. Dolayısıyla arkadaşlar bu iki kılavuz arasında bile yüz elli iki tane kontenjan erimiş durumda. Arkadaşlar tercihlerinizde kolaylıklar diliyorum.
Aldığınız puan ve yaptığınız sıralama önemlidir. Ancak arkadaşlar bundan daha önemli olanı tercihlerinizi doğru bir şekilde yapmaktır. Kontenjanların artıp azalmasına çok da fazla takılmadan özgürce tercihlerinizi yapmanızı isterim. Tercihlerinizi yaparken de lütfen kendi gerçeklerinizi veya yapabileceğiniz fedakarlıkları göz önünde bulundurarak isabetli tercihler yapmaya çalışın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.